Herkese merhaba arkadaşlar. Özge Yağız'dan yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Dizi Haber kanalının en güzel ve en özel paylaşımlarını, Özge Yağız'ın en güzel anlarını sizler için paylaşmak için yepyeni videolarla sizlerin karşınıza gelmeye devam ediyorum. Hayatında spora çok önem veren güzeller güzeli oyuncumuz, sevgilisi Gökberk Demirci ile her zaman gününün ilk başlangıcını sporda olduğunu söylüyor. Ve yeni pay kadının kendine güzellik bakımından e, sporla e, ve fiziğini korumakla bakmasını her zaman söyleyen güzel oyuncumuz kendini böyle koruduğunu her zaman açıklıyor. Ve bu güzel oyuncumuzun en güzel, en özel görüntülerini sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.